Bu videonun önemli bir bölümünün telefon görüşmesi olduğu konusunda sizi uyarmak istiyorum. Ancak birazdan duyacaklarınız kalbi zayıf olanlar için değil.
What's going on there?
Bugünkü hikayemiz Washington eyaletinde bulunan Lacey kasabasında başlıyor. on altı Ekim iki bin yirmi iki sonbahar olmasına rağmen Lacey kasabası için alışılmadık derecede sıcak bir gündü. O gün öğleden sonra saat bir sularında kasaba polisi çok sıra dışı bir telefon çağrısı aldı.
nine one one, what are you reporting? Hello? Hello? Can you hear me? What's going on there? Okay, I'm gonna get help started to you. Hold on for me for just a second. Do you know the address that you're at if I said it? Hold on, I'm gonna get help started for you, okay? I'm gonna stay on the line with you. Just hang tight, okay? My, my partner's getting help started to you. Are you having a medical emergency? You are? I'm still here, okay? I'm not gonna hang up until help is with you, okay? I'm still here. If you can hear me, I'm still here. I'm still here. Are you still there? Ma'am?
Çağrı sona ermeden önce sevk memuru bir boğuşma ve çarpışma sesi duydu. Arayan kişinin sesine dikkat edilirse ağzı bir şeyle kapalı bir kadın olduğu anlaşılıyordu. Memurun söylediklerini duyup duymadığı belli değil. Ancak bu kadının yardıma ihtiyacı olduğu açıktı.
Polis cep telefonu kulelerini kullanarak çağrının bu sokaktan, daha doğrusu bu evden yapıldığını tespit etti. Birkaç dakika sonra bu eve bir polis ekibi geldi. Arayan kişinin sesi kesilmesine rağmen aramanın yapıldığı cihaz hala çalışıyordu ve bu cihaz polisin eve girdiği anı da kaydetti.
Police department! If you're inside, make yourself known. Police department! Lacey Police Department, if you're inside, make yourself known.
Gelen polis memurları evi boş buldular. Ancak orada yakın zamanda bir şeyler olduğuna dair açık işaretler vardı. Evin ön kapısı ve araba garajı açıktı ve evin içindeki bazı eşyalar devrilmiş ya da kırılmış durumdaydı. Çok geçmeden polis aramanın yapıldığı cihazı buldu. Bu bir Apple Watch akıllı saatiydi. Saatin ekranı parçalanmıştı ama hala çalışıyordu. Polisler ne yapacaklarını bilmiyordu. Burada bir şeyler olduğu açıktı ama kime ve ne olduğu bu aşamada belirsizdi. Polisler evi incelerken ve bir sonraki adımlarını düşünürken eve orada yaşadıkları anlaşılan iki kişi geldi. Bunlar Crystal adında yirmi yaşındaki bir kız ve onun on bir yaşındaki erkek kardeşiydi. Crystal ile yapılan görüşme sırasında polis, kızın ve küçük kardeşinin burada anneleri kırk iki yaşındaki Young Sook ile birlikte yaşadığını öğrendi. Crystal'a göre o gün o, annesi ve erkek kardeşi sabah kiliseye gitmişler. Bu onlar için pazar günleri düzenli olarak yapılan bir şeydi. Ancak eve döndüklerinde evin yanında ailenin babasına ait minivanı buldular. Gerçi elli üç yaşındaki Chae'ye artık ailenin babası denemezdi. Chae bu evde yaşamıyordu ama bazen yaklaşık haftada bir buraya çamaşır odasını kullanmak için geliyordu. Bunun nedeni Young Sook ve Chae'nin boşanma sürecinde olmaları ve birkaç aydır ayrı yaşıyor olmalarıydı. Polis bu eve daha önce de birkaç kez gelmişti. Bunun nedeni Young Sook'un kocasının kendisini fiziksel olarak taciz ettiğinden şikayetçi olmasıydı. Belli ki boşanmalarının sebebi de buydu. Chae'nin Young Sook'a karşı uzaklaştırma kararı bile vardı. Ancak uzaklaştırma kararı daha sonra kaldırılmıştı. Kadın çocukları ile eve döndüğünde kocasını evde buldu. Young Sook çocuklarına onunla yalnız konuşmak istediğini söyledi. En büyük kızından erkek kardeşiyle yürüyüşe çıkmasını istedi. Polisin çağrıya aldığı saatlerde Crystal annesinden bir acil durum mesajı aldı. Kız hemen küçük kardeşiyle birlikte evine gitti ve oraya vardığında polis memurlarını gördü. Polisle konuşan kız sadece babasının minivanının değil, annesinin Toyota marka arabasının da kayıp olduğunu bildirdi. Çok geçmeden annesinin arabası evlerinden bir kilometreden biraz fazla mesafede bulundu. Araba boştu ve içinde sahibine ne olduğuna dair hiçbir ipucu yoktu.
Crystal ile konuştuktan sonra polis ipucu bulma umuduyla evi daha kapsamlı bir şekilde aramaya başladı. Daha önce de söylediğim gibi evin içindeki eşyaların bir kısmı devrilmiş, bir kısmı da kırılmıştı. Polis ayrıca kadının parçalanmış telefonunu da buldu. Ancak bulunan en rahatsız edici şey koyu renkli uzun saçın yapıştığı koli bandıydı. Kadının bu koli bandıyla bağlandığı açıktı. Şehir polisi derhal bir soruşturma başlattı ve ilk öncelik kayıp kadını bulmaktı. Kadının canlı bulunma ihtimali vardı. Evde boğuşma izleri olmasına rağmen cinayet izine rastlanmadı. Genelde olduğu gibi kan izi falan yoktu. Evet, katil kurbanını boğmuş olabilir ama polis en iyisini umuyordu. Tüm komşularla görüşüldü ve bu görüşmeler sonucunda polis ilk somut ipuçlarını bulmayı başardı. Sokak sakinlerinden bazılarının evlerinin verandasında güvenlik kameraları vardı. Bu kameralardan biri, daha doğrusu Young Sook'un evinin karşısındaki eve yerleştirilen kamera, beyaz tişörtlü ve koyu renk şortlu bir adamın garaj kapısını açtığını gösteriyor. Daha sonra minivana biniyor ve onu içeri sürüyor. Yaklaşık on dakika sonra başka bir kamera aynı minivanın yüksek hızla evden uzaklaştığını gösteriyor. Birkaç saniye sonra başka bir kamerada aynı minivan saniyeler sonra Young Sook'un evine gelen polis devriye aracının yanından geçiyor. Yani devriye arabası tam anlamıyla birkaç saniye geç kalmıştı. Daha sonra bu aracı görüntüleyen başka kameralar da bulundu ve görüntülere göre direksiyon başındaki kişi şehirden ayrılıyordu. Kamera kaydı Crystal'a gösterildiğinde bu kayıttaki kişinin babası olduğunu, arabanın ise ona ait olduğunu teşhis etti. Tüm göstergeler Young Sook'un kocası tarafından kaçırıldığını gösteriyordu. Şehrin polis memurlarına derhal kurban ve şüpheli hakkında bilgi içeren bir broşür dağıtıldı. Ama ne yazık ki bu hiçbir yere varmadı. Her geçen saat kadını canlı bulma umudu azalıyordu. Peki o gün gerçekten ne oldu? Hikayenin bir kısmını zaten biliyoruz. Young Sook sabah kızı ve oğluyla birlikte kiliseye gitti. Kadın çocuklarıyla eve döndüğünde orada boşanma aşamasında oldukları kocasını buldu. Young Sook bir skandal çıkacağını biliyordu ve çocukların bu skandala tanık olmaması için onlardan yürüyüşe çıkmalarını istedi. Daha sonra olanlar henüz konuşmadığımız şeyler. Başlangıçta eşler arasındaki konuşma sakindi. Ancak her şey hızla değişti.
Young Sook kocasından gitmesini istedi ve kıyafetlerini değiştirmek için birinci kata çıktı. Ancak o anda arkadan kafasına ani bir darbe aldı. Darbe elbette kocası tarafından yapılmıştı. Kadın yere yığıldığında Chae ona şöyle dedi: "Paramı almana izin vereceğime seni öldürmeyi tercih ederim." Bu sözlerden sonra adam karısını dövmeye devam etti. Bu arada Chae neredeyse otuz yılını orduda geçirmişti. Bu yüzden darbeleri oldukça güçlü ve isabetliydi. Chae karısının ellerini ve ayaklarını bağlamak için koli bandı kullandı ve ağzını bantladı. Daha sonra birkaç dakikalığına evden ayrıldı. Karşı eve yerleştirilen kameraya da o sırada yakalandı. Kocası minivanı garaja sürerken Young Sook elleri bağlı olmasına rağmen Apple Watch'undan dokuz yüz on biri arayabildi. Chae arabayı park ettikten sonra geri döndü ve Young Suk'u merdivenlerden garaja sürükledi. Tüm bu eylemler de akıllı saat aracılığıyla kaydedildi. Bir noktada Chae, Apple Watch'un aktif olduğunu anladı. Adam bunu fark ettiğinde muhtemelen bir çekiç gibi ağır bir şey alarak saati karısının elinden almaya zahmet etmeden saate birkaç kez vurdu. Ancak Apple Watch bu darbelere dayanacak kadar güçlü çıktı ve aktif kaldı. Ama maalesef kadının elinden düştü. Chae hareketsiz haldeki Young Suk'u minivanın bagajına koydu ve şehir dışına doğru yola çıktı. Birkaç saat sonra Chae gitmesi gereken yere vardığında karısını bagajdan çıkarıp yere attı. Etrafta sadece uzun ağaçlar vardı. Bir ormanda oldukları belliydi. Bir süre sonra Chae, Young Suk için mezar olacak bir çukur kazmaya başladı. Yarım metre derinliğindeki mezarı kazmak adamın birkaç saatini aldı. Bu süre zarfında Young Suk'un bilinci yerine geldi ama ne hareket edebiliyor ne de çığlık atabiliyordu. Chae mezarı kazmayı bitirdiğinde Young Suk'u göğsünden birkaç kez bıçakladı ve onu çukura attı. Ardından kadının üzerine bir kütük yerleştirdi ve onu gömdü. Tüm bunlar gece saat dokuz sularında gerçekleşti. Bu sırada şehirde polis Young Suk'u ve onun kadar önemli olan kocasını bulmak için elinden geleni yapıyordu. Ancak daha önce de belirtildiği gibi polisin çabaları başarısız oldu. Her şey gece saat birde değişti. O sırada polis, kaçırılma bölgesinden yaklaşık yirmi kilometre uzakta yaşayan bir adamdan telefon aldı. Adam telefonda birisinin arka bahçesine zorla girdiğini söyledi. Olay yerine gelen devriye polisleri sonunda aradıkları kişiyi buldular. Adamın arka bahçesine giren kişi polisin öğleden sonra aldığı broşürdeki kişiye tıpatıp benziyordu. Ancak bu Chae değildi. Karısı Young Suk'tu.
Üstü başı çamur ve kan içinde olan kadın, "Kocam beni öldürmek istiyor, yardım edin" diye bağırarak devriyelere doğru koştu. Üzerinde koli bandı parçaları vardı. Kendisi ise ayakta zar zor duruyordu. Devriyeler kadını yakındaki bir hastaneye götürdü. Young Sook orada ihtiyacı olan tüm tıbbi müdahaleyi gördü. Ama hayatta kalmayı ve gömüldüğü mezardan çıkmayı nasıl başardı? Şimdi açıklayacağım. Muhtemelen aklınızdaki ilk soru, Young Sook'un birden fazla bıçak darbesinden nasıl kurtulduğu. Bu sorunun kesin ve resmi bir cevabı yok. Çünkü dava halen devam ediyor ve pek çok şey gizli tutuluyor. Ancak büyük olasılıkla Chae'nin saplattığı bıçağı karısının hayati organlarına gelmedi ve üstelik küçük bir bıçak kullanmış olabilir. Bir sonraki soru ise kadının mezardan nasıl çıktığı. Burada birkaç faktör var. Öncelikle Chae onu gömdüğünde kadın hayattaydı ve bilinci yerindeydi. Kocası üzerini toprakla örttüğünde Young Sook başını yana çevirdi. Böylece toprak burun deliklerine girmedi. İkinci olarak belki de Chae'nin karısının üzerine yerleştirdiği kütük, mezarda Young Sook'un bir süre nefes almasını sağlayan sözde bir cep oluşmasına yardımcı olmuştur. Üçüncüsü ise dediğim gibi çukur sığdı. Young Sook'un ellerini kurtarması ve mezardan sürünerek çıkması yaklaşık üç saat sürdü. Kadın oradan çıktığında onu çok korkutan bir şey gördü. Chae hala oradaydı. Minivanı çukurdan çok uzakta değil, yaklaşık elli metre ileride park halindeydi. Ancak Young Sook'un şansına camları buğulanmıştı. Üstelik dışarısı da karanlıktı. Belki de adam arabanın içinde uyuyordu. Bu yüzden karısının mezardan çıktığını görmemiş olabilir. Her halükarda Young Sook inanılmaz derecede şanslıydı. Kadın panik içinde, karanlık ve sık ormanda koşabildiği kadar hızlı koşmaya başladı. Sonunda ışıkları görene kadar yaklaşık yarım saat koştu. Bu ışıklar Stedman yolundaki arabaların farlarıydı. Daha sonra polis tarafından bulunduğu eve doğru bu yol boyunca yürüdü. Polis Chae'yi bulma umuduyla ormanı aramaya başladı. Ama ne yazık ki onu bulamadılar. Her şey ertesi sabah değişti. O gün sabah saat dokuz sularında dokuz yüz on bire bir çağrı geldi. Arayan kişi Stedman yolunun kenarına park edilmiş şüpheli bir araç ihbarında bulundu. Bu Chae'nin aracıydı. Adamın kendisi içinde uyuyordu. Direniş göstermeden devriye memurlarına teslim oldu. Sonuç olarak Chae bir dizi suçla itham edildi. Cinayete teşebbüs, adam kaçırma, ölümle tehdit ve buna benzer suçlar. Şu anda kendisi suçsuz olduğunu savunuyor. İlk duruşmada Young Sook'un avukatı ondan gelen bir mesajı okudu.
Please, no bail. I am really afraid for my life. I just want to emphasize that I fear him so much, and he will kill me again if he is out.
Bu duruşma sonucunda Çayan'ın kefaletle serbest bırakılması reddedildi. Şu anda bu adam ömür boyu hapis cezasıyla karşı karşıya. Ancak bu noktada kesin bir şey söylemek mümkün değil. Suç çok yakın bir zamanda işlendiği için dava halen devam ediyor. Bu davayla ilgili en çarpıcı şey Young Sook'un cesareti ve dayanıklılığı. En kritik anda soğukkanlılığını kaybetmedi ve şimdi eski kocası tarafından sürüklendiği ölüm tuzağından kurtulmayı başardı. Bu davayla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Benimkisi bugünlük bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.